Hadi kardan adam yapıyoruz. Şşş. Mamba. <laughs> Şşş. Joker'e bak, Joker'e. <laughs> Durmuyorlar ki yerinde. Karla nasıl kapayım? Of, kobra. Oğlum orada poz vereceğine şu tarafta poz ver lan. Şşş. Heh. Kobra. Kobra. Şu tarafta poz ver. Aynen aynen. Mamba kobraya dalıyor. Dur. Lan çok güzel be. Tam fotoğraflık ya. Tam fotoğraflık ha. Hoş geldiniz arkadaşlar. La Joker. Joker bizi bitirdin ya. Bizi bitirdin ya. Yani Angel'ı sal, salmayacağım yani bundan sonra ha. Joker'i salıyorsam Angel'ı salmayacağım. Manyak ya. Aha. Tamam, kemiğini buldu. Oğlum. Kim oğlum? Ya Joker manyak ya. Neyse duruldu biraz. Bak kemiği buldu ha. Çekil köşeye kızım sen. Oğlum. Gel. Sen niye hiç rahat durmuyorsun? Aleykümselam. Sorunsuz gel kovan tik tak tik. Mambacığım. Kızım.
Ne oldu kızım? Bu ne kızım? Kocaeli. Bu ne bu? Abone olan herkese teşekkürler arkadaşlar. Oğlum beni mi yiyeceksin lan? kırk bir kişiyiz. kırk bir Kocaeli. Mamba. Ne oldu kızım? Şu göze bak göze. Adamı yiyecek gibi bakıyorsun ya. Ya Joker. Yok, bir tane de karongumuz var. Karongu alamadım buraya. O ördeklerin yanında. Bir de karong var. O da e, kobrayla kavga ediyor diye burada serbest getiremiyorum. Kobra Paşa'yla kavga ediyor. Oğlum şunu rahat bırak bak. Döveceğim seni ha. Ya manyak ya.